Hepinize merhaba arkadaşlar. Onur Oyun Başında'nın yeni bir önemli duyurularına hoş geldiniz. Yeni bir seri bu, önemli <laughs> duyuru. Oyun değil. Tabii bilirsiniz, oyun olamaz tabii. Uzun zamandır video çekemiyorum. Bir takım aletler yasaklandı. Laptop gibi özellikle. Laptop'tan video koyup ben de üşeniyorum. Çok geç yükleniyor. 3 saatimi falan alıyor. 10 dakika bir şey. Ben tabii o hızlandırma yaptım. 2 saat sürüyor. Ama 2 saatte de ben çok sıkılıyorum. Çok gereksiz bir vakit. Telefondan yüklemeye karar verdim. Telefondan daha çabuk yükleniyor. Hero Legend gelecek. Laptop'tan tabii koyacağım. Ama hafta sonları tabii. Hero Legend 3. bölümü gelecek. Bir de Minecraft P'nin de ikincisi de gelecek. Minecraft P'den ben sıkılıyorum arkadaşlar. Bunu ilk izlenimi yapalım mı diyeceğim. Dediğiniz gibi oyun günlüğü de hiçbir Minecraft videosu koymadan bayağı abone ulaştım. Ben de öyle reaksiyon oyunları koymamı ister misiniz mesela? Batman falan koyarım size. Bu bölümü bu kadar sonlandırıyorum. Dediğim gibi bu duyuru zaten vlog da değil. Ama siz bunu vlog olarak da görebilirsiniz. Çünkü ona benzer bir şey oldu. Cumartesi günü Görkem'le canlı yayınımız var. Gelirsiniz Google Hangouts'ta. Size odayı söyleyeceğim ben. Size odayı söyleyeceğim işte. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Benim dediğim soruları da cevap verin. Görüşürüz.